Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ocak ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun yeni yılda sevgili Koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili Koç burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili koçlar için. Evet efendim. Yeni yılda Ocak ayında iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Onun yorumunu yapacağım efendim. Evet sevgili Koç burçları. Sevgili koçlar. Evet sevgili Koç burçları. Evet efendim. Önce sağlık diyelim. Sağlığınızla alakalı biraz sıkıntılar var efendim. İnişli çıkışlı veriyor. Kiloya dikkat edin. Kilo almamaya dikkat edin. Fakat inişli çıkışlısınız. Sağlıkla alakalı enerjinizde inişler çıkışlar meydana gelecek. Daha sonrasında e, iki haftalık süreç sonrasında enerjinizde yükseliş meydana gelecek. Kendinizi canlı hissedeceksiniz, enerjik hissedeceksiniz. Vücudunuzda değişimler meydana gelecek. Hormonlarınız canlanacak. Vücut hormonlarınız canlanacak. Bazı yerlerde biraz kendinizi sağlık açısından melankoli hissedebilirsiniz. Kırık dökük hissedebilirsiniz efendim. Havalarla da alakalı, kış mevsimindeyiz malumunuz. Bir güneş açıyor, bir kapatıyor, bir soğuk çıkıyor, bir rüzgar çıkıyor derken biraz bizim vücudumuzu etkiliyor yaşadığımız, içinde bulunduğumuz hayatın havası sevgili Koç burçları. Sağlık açısından fena değilsiniz. Biraz baş ağrıları çekebilirsiniz efendim. Biraz kendinizi krizde hissedebilirsiniz sevgili Koç burçları. Fakat onun dışında iyisiniz. Göz rahatsızlığı olan sevgili Koç burçları var. Gözlerinden rahatsızlar efendim. Bel rahatsızlığı olanlar var.
İnşallah bu yeni yıl sizin sağlık açısından sizlere iyi gelecek. Kendinizi e, enerjik olarak iyi hissedeceksiniz inşallah. Şanslı yere doğru gideceksiniz. İş hayatına gelindiğinde beklemede olan koç burçları var efendim. Bir şeyleri askıya vermiş koç burçları var. İş hayatınızla alakalı sessize çekilmiş olan koç burçları var. Fakat değişimlere doğru gideceksiniz efendim. Malumunuz e, zamlar da geldi. Zamlardan dolayı kesenizde bir genişleme meydana gelecek sevgili koç burçları. Aşk hayatınıza gelindiğinde aşk hayatında ufak tefek iniş çıkışlar var. Sıkıntılar görülüyor efendim. Beklemede olan koç burçları var. Bekliyorsunuz. Bir şeyleri sessize vermişsiniz. Bekleme halindeler. Enerjisi yüzde elli iyi olan sevgili koç burçları var aşk hayatıyla alakalı. Küslerinizde barışlar meydana gelebilir. Sürprizlere açık olun sevgili koç burçları Ocak ayı içerisinde. Aşk, iş, sağlık durumunuz bu yönde ilerleyecek görüyorum sevgili koç burçları. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.